Okey okey, sorun yok. Yarım saat önce içtiğim sigaraymış.
Kendi çabasıyla hala yanmaya mı çalışıyor?
Ha, söndürmeden koymuşum külle de o biraz dağıtmış ortalığı. Kapıyı da yeni açtım.
Ay, onun kokusu da çok kötü oluyor abi ya.
Leş gibi. Tabi tabi.
Abi bu sefer Superstore bizde bak. İnanıyorum.
Haydi.
Kanka böyle demeyecektin işte, böyle deyince gidiyor ya.
Yo bizde bizde. Silah bulun, ayrılmayın çok. Aldık ya.
Burası...
Oo, bug'a girmiş.
Oo.
Evet.
Bug'a girmiş. 12K para güzel. Gel dudak çekmeye gidelim direkt, bence konu kapansın. Lootlayıp mı çıkalım yoksa?
Lootla lootla ya, Superstore bitirelim. Satchel var isteyen için.
Benim burada yardım ihtiyacım olabilir.
Geldim,
Beyler.
Sen hangisisin?
arkandayım.
Turuncu geldim.
Sol tarafta adam.
Bas bas bas.
Bir down'um daha var burada.
Abi ayrılma şu an. Gelsene bize mor.
Tamam bu. Burada burada adam önümde. Helalin var ha.
Geldi. Bir şey bir yerden atladı, duydum.
Burada burada önde.
Kanka reload'um var, bekle.
Oha. Abi sakın ölmeyin ya. Ne yaparsanız yapın ölmeyin. Orta kat, ara kat.
Çıkıyorum kanka.
Ben de çıktım.
Çatıda mıymış?
Evet. Aldım.
Al kaç abi, geleyim.
İşsiz vuramadı beni. Çatıya pusmuş bir de.
Abi hemen market oynayalım ya.
Market bu arada çekmiş olabilir, haberiniz olsun.
Market zaten çekmiştir. Ya bir para bırakmasa mıydık kimseye ya?
Satchel var.
Bak bak.
Çekmiş abi, o market çekmiş.
Önümde önümde önümde.
Oo, hem de ne çekmişler ha. Kaçın kaçın abi, bunları yok, ihtimal yok.
Kanka.
Grau mro her şeyleri var.
Abi bende silah var, çıksak mı?
Yapma ya.
Çık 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 çık.
Para da var.
Çık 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 çık.
Markete sağdan dolanıyorum. Yer mi?
Yer yer, ben geçtim.
Önce stun falan atıyorlar abi. Bunlar UAV falan bastılar acaba ya?
Evet.
Nereden biliyor?
Beni pushuyor şu anda.
Kesin UAV'leri var.
Abi biri mayınıma bastı. Seni
Birinin
Bertan kendini kurtar.
downladım.
zırhını kırdım. Ay,
Şimdi
Hadi be.
adamlar işte gitti loadout çekti. Neyse, çıkarsak loadout paramız var yine beyler.
Abi, abi yemin ederim dördümüzde toplam 100K para vardı.
ben Evet. Bende 27K vardı ya.
Aynen, bende de 30K vardı. Yani dördümüzde toplam 100K vardı ya.
Ben şu an kendimi kaldıramıyor muyum parayla ya?
<laughs> City Milus mu oynuyoruz kanka?
Abi yakın atarsa şuraya atla. İşaretleyemiyorum. Havada kalsana. Maçın bitmek üzere.
Baksana nereye attı ya. Seyfe bak, bana bak. Kafayı yiyeceğim. Kaldırıyor mu o zaman seni?
Attığı yere bak ya. Nereye gideyim?
İşaretleyemedim abi. Çok uzaksın oraya ama şuraya uçabilirseniz eğer direkt loadout çekeriz. Turuncudan net çıkar.
Loot'tan çıkar doğru.
O yüzden demiştim.
Şunu halletsek mi havada? Bak bak.
Nerede? Geçiyorum onu.
İndim Bertan.
Geçiyorum onu. Madem oynayalım hadi.
Oo adam kaldılar buradan. Bertan kaç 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 kaç.
Onun yeleğini kırdım bu arada. Kaçtım ben.
Kaç kaç kaç. Bu işaretlediğimiz markete gidelim bak mavinin oraya.
İlk alan. İlk alan beyler.
Burada bir
İlk alan. Burası.
anlamları bana dönmez.
Adam şeyle yerden bulduğu silahla mount atmış. 100 mermi taradı beni havada ya. Sokacağım böyle oyuna. Of.
Ay bir de helikopter.
Ayda.
Ya bence şey de yapabilir abi. Lootlanmamış bir yere denk gelirse orada da sağlam para vardır. Her yerde böyle olmuyor mu loot?
Bir saniye halledeceğim.
Evet. Bak çıktı bile. Ama o gitti tekrardan.
Adam bende altımda.
Altında.
Başka yere inin, kaçın buradan.
Kaç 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 kaç. Lan ben dedim ne ara taramaya başladı bu.
Abi şuraya, turuncuya, turuncuya, turuncuya loadout çekeceğiz oradan.
Başka yere inin, başka yere.
Shop yok gerçi ama şu shop'u kullanırız. Oranın şifresine bakabilecek. Mert'ten internetin iyi mi?
Bakayım abi.
Benim videoda var burası.
Var var biliyorum. Hep oradan açıyorum ben. <laughs>
Burası lootlanmış galiba.
Abi çok az bir ses.
Evet.
Gözüküyor.
Bounty'yi alabilirsiniz bir yandan.
Burada bir takım olabilir bu arada, haberin olsun. Dikkat edin. Adam iniyor.
Hostile drop'u.
Adam iniyor, iniyor.
Burada yok.
Ben mi yanlış hatırlıyorum? Aa yanında yanında abi yanında. Yeleği yok onun.
Down o.
Helal.
Bir tane bende var ama adam nerede bilmiyorum.
Helikopter bize mi geliyor?
Bende, ikisi de bende. Hemen şunun arkasındalar.
Abi şurası kesiyor beni. Bakabilirseniz eğer.
Helikopter body yedi bir tane.
Sen orospu. Abi yanından çıkacak, hemen yanından çıkacak.
Ya inanmıyorum ya.
Down 1. Down 2 abi. Tut adamı.
Tutacağım.
Sağdan sıkıyorlar. Otobüs sıkıyor, otobüs sıkıyor.
Şu otobüste şurada.
Down abi sağdaki. Bitirdim sağdaki.
Gaza kalmayın, gaza kalmayın.
Araç, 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 araca hazır olun.
Armor yok.
İndi.
Bounty hala orada.
Store vardı.
Bounty. Bounty önümde koşturuyor bu arada.
Gel. Geldim arkandayım, oyna.
Abi ya sen kimsin ya? Superstore çatısı var. 4 kişiler.
Armor'u yok onun.
Superstore çatısında 2 kişi var pardon.
Bir down abi Superstore.
2 kişiler kanka.
Armor'dayım.
Diğer onların takım arkadaşları çok uzakta.
Biri down'du.
Sen niye oraya bakıyorsun ki? Ya, anlamıyorum.
Daha down abi.
Abi ya bitirme işi.
Abi hileye falan denk gelmiş olabilir miyiz ya?
Sanmıyorum ya, sadece şanssız oyunlar.
Biraz uykusuzluktan, enerjisizlikten de olmuş olabilir.
Düşünmeden patküt patküt oynuyoruz.
Baksana adam kokluyor resmen nerede olduğunu ya.
Allah Allah.
Abi hepinize
Çıkartmayalım, bakalım be. 2 dakika madem. Madem çıkacağız, şuna bir bakalım be. Gel, oyuncu mu değiller mi?
Bunlar bizi ilk vuranlar. İlk store'da öldü.
Abi adam kokladı hepimiz ya.
ben 5 kill.
17 kill'i var adamın.
Wow, ben 17 kill olanı bir izleyeyim.
Ben izliyorum zaten kanka.
Oo.
Ya bir bokluk var. Adam nereye piklediyse adam çıktı oradan bak.
Elms YS. Hemen report. Kitlenme yok ama ya. Kitlenemiyor da.
Wall var ama. Wallhack var eminim.
Aynen wall olabilir. Ya da şey name tag olabilir. Muhtemelen name tag'tir ya.
Sen de iyi biliyorsun ha hileleri.
Tabi tabi name tag dünyanın en eğlenceli hilesi.
Abi daha oyun yeni başlamış. Nasıl
Yo, soldakini görmedi kanka bak.
O onun salaklığına görmemiş.
Onu Aynen onu görmedi.
Neyle oynuyor bu? AN mi?
Bak 11 kişi de izliyor bu arada. Abi.
Evet şüpheli.
Hadi.
Şüpheli şahıs. Hemen cheating. İnşallah cheatsindir de seni bir banlarlar.
Hayır çok hızlı almış bu kadar kili. Hile değilse de.
Helal de olsun yani 21 kill oldu. Diğerlerini de boosting'den reportladım. Ama
Beyler elinize sağlık. Hayırlı geceler.
Görüşürüz. İyi geceler.
hepinize iyi geceler.
Ben şu adam biraz daha bakacağım be.
<clears throat> Sağ olun. Ben de bakacağım ya. Leave with party demeyin de.
Bertan şimdi belli olur. Adamın yerini görüyor ama bunlardan pikleyeceği anlamına gelmiyor yani. Hani pikleyeceğini bileceği anlamına.
Bak şu an UAV var da. Telefona çok çıkıyor bunları.
Çok da yok gibi geldi ya. Biliyor musun?
Olabilir abi. Belki de U'ye basmışlardır.
İyi, iyi oynuyorlar. Yani iyiye basmışlar. Baksana 2-2 ayrılıyorlar zaten kill rekoru kırmak için.
Diğerleri ne durumda? Diğerlerini de merak ettim. Birinde 7 kilo var. Bunda 7 var.
Abi ben şüphelendim ama.
Niye? Ben izleyemedim az önce konuş.
Birisi kaldırmıştı, anında gördü abi. Bir de Ghost'u birisi kaldırdı. Ona rağmen durdular burada. Shop'ta.
Ay öbürleri iyi yedi. Öbür ikili.
Okay, Axel, set the flyover.
Bak sola falan baktı, gördün mü? Adam sola
Evet.
Friendly recon online.
gitti biraz.
Bak adamın tam köşede olmasını da bekledim. Ben şüphelendim abi bu adamdan. Yani tam UAV ile oynuyor çünkü zeki oyuncu. Hani zaten adamın yerini biliyormuşum gibi göstermeye çalışıyor, anladın mı?
<clears throat> UAV de hiç kapatmadılar ya.
Requesting recon.
Nasıl görmüyor lan? Ben bile gördüm şu an.
Taking fire!
Aşağı inmeyecekti ya.
Evet. Hı hı hı. Gördün mü? İnemedi oradan.
Hmm. İner aslında ya.
Everyone get to the safe.
Oh beleş kill. Bir tane daha geldi.
Sen daha geldi duymadı bak.
Silahı beğendin mi abi? Adamı kullandı.
Çok deneme fırsatım olmadı ya. Hasarı yüksek, kontrolü zor.
Şundan
Kontrol edebilirsen çok tertemiz silah.
sanki hasar biraz düşük olmuş. Az önceki paraşüt adama çok vurdu çünkü. Bir de iki yelekliydi adam. Oo, ben bunun kitabını çoktan kapamıştım ya şu an. <clears throat> Sniper bakıyor, vuramadılar. Ama vursalar değil ya. İşareti de yok.
Bir yandan şüpheli bu adam, bir yandan da şey. Kaçırıyor ama bilerek mi kaçırıyor şimdi, değil mi? Kafası çalışıyorsa bilerek de bakmaz.
Belki de salak şey yapıyor ya.
Arkasına adam kaldırdılar örneğin. Shop'ta.
Our team's in the safe zone.
Güzel paraları var ya. Real life'da şu kadar param olsam yeter ya.
Hı hı hı. Boşuna kasarak çıktı burayı. Ben bir de etrafına bakıyor. Sanki olmadığını bilmiyor. Değil mi?
Ne bileyim. Oo. Bak, olabilir. Ya şunu ben yapsam var ya çoktan kafamı yemiştim ya.
Evet. Info geldi o. Oradan biliyor.
Sen daha geldi bak. Yere mi yattı o, ne yaptı? Yaptı. At munition artık ya.
Yok, inat. Kullan işte, ikincisi de var. Değil mi?
There, going in.
Found an aid station.
Böyle. Ben XP olsun diye şu an kullanıyorum.
Oh, belay that.
C4 için kullanır insan.
Bazen
Abi.
olabilir. Koz çekmeye çalışacağım. Ben o pozisyondan bırakmazdım ya.
Değil mi?
Hı.
Zaten oyunun sonu gelmiş abi.
Mesela zaten 29 kill'sin.
13 tane takım var. High ground sende. Çatıdan çatıya oynayabilirsin.
Halletti onu ya. Ay.
İyi döndü değil mi?
Fucking eyes open.
Hı.
Kaldıramayacak şimdi arkadaşlarını. Hadi şunlara bakalım. Kazanacaklar mı bari? Yoksa arkadaşlarına küfür mü edecek?
Bu 18 kilo almış. Bu da 20 kilo almış. İyi iyi. Herkes 20 artı.
Adamların şansına bak. Tüm kimsede şey yok. Cost yok karşıda neredeyse. Bizde olsa değil mi? Heartbeat kullanmamıza gerek kalmaz yani.
<laughs>
<laughs> Küçük kulübe çatısına atlardım ben olsam. Ha, onun için zaten.
Diğer takım da sıkıyor onlara bak. Aldılar ya.
Güzel oynuyorlar. Değil mi?
Hmm.
Bize bak 3 kill.
Aynı benim gençliğim.
<laughs>